Asım'ı nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi bir baksana dağlar, taşlar. Orucu olmasa dünyada eğilmez başlar. Kurulu, tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna yara Ne güneşler batıyor Hey. Bu topraklar için toprağa düşmüş asker Gökten ecda dinerek öpse o pak alnı değer Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi Bedrim aslanları ancak bu kadar şanlıydı Sana dar gelmeyecek makberi kimler kassın Göbelim gel seni tarihe desem sığmazsın Tercümere cettiğin edvara da yetmez o kitap, seni ancak ebedi yeter eder istia. Taşındır diyerek Kabe diksem başına, ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da ridanamiyle Kanayan lahdine çeksem bütün ecramiyle Mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan Yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan Sen bu avizenin altında Bürünmüş kanına uzanırken Gece mehtabı getirsem yanına Türbedarım gibi ta fecre kadar bekletsem Gündüzün fecriyle avizeni lebriz etsem tüllenen mağribi, akşamları sarsam yarana, yine bir şey yapabildim diyemem hatıra. <laughs> Sen ki son ehli salibin kırarak savletini, şarkın en sevgili sultanı Selahattin'i Kılıç arslan gibi icralini ettin hayran Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran O demir çemberi göğsünde kırıp parçaladım. Sen ki ruhunla beraber gezer necranı adın Sen ki asara gündülsen taşacaksın heyha Sana gelmez bu ufuklar Seni almaz bu cihat Ey şehit o şehit İsteme benden makber po Sana ałyszy na aźmś, duwy or pejgamze.